Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın önünde Bedir gibi, Uhud gibi, Hendek gibi büyük savaşlarda fedai can ettikleri gibi, örneğin bunlardan bir tanesi daha önceki derslerimizde ifade ettiğimiz gibi Mus'ab bin Umeyr'dir. İbn Kamiya Musab'ı Hazreti Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'a çok benzediğinden dolayı ona saldırıyor ve Musab'ın sol kolunu koparıyordu. Elhamdülillah Resulullah'ın sol kolu kurtuldu diyerek Musab Allahu Teala'ya hamd ediyordu. İbn Kamiya bu sefer Resulullah'ın sağ kolunu kopartacağım diyerek saldırdığında Musab'ın sağ kolunu koparıyordu. Başına da bir darbe inince Musab yüzünü saklıyordu. Akşam anladılar ki Musab niçin yüzünü saklıyor? Hazreti Peygamber'e olayı arz ettiklerinde Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Musab bir şunun için yüzünü saklıyor. Kolunu kanadını kaybetti. Artık Allah Resulü'nün sancağını koruyacak bir durumu olmadığı için başına da bir darbe yiyince elhamdülillah Resulullah'ın başı kurtuldu diyor ve sancağı yere düşürmemek için iki ayağının arasına almaya gayret ediyordu. Ve akşam şehit olduğunda ey Allah'ın Resulü, Musab'ın vücudu kapanmıyor, ridasını kefen olarak kullanın emrini veren Hazreti Peygamber'e tekrar ey Allah'ın Resulü, ridası da vücudunu kapatmıyor, avret mahallini kapayın ve gömün buyuruyor.